Merhabalar değerli izleyiciler, değerli dinleyiciler. Kat mülkiyeti konusunda şu ana kadar size verdiğim bilgilerle, yaptığım videolarla birçok kesimin dikkatini çektik. Bunlarda e, bize gelen maillerde veya mesajlarda memnun olanlar da var, bizi eleştirenler de var, e, memnuniyetsizlik yaşayanlar da var. Bunlar kimler? Genelde söylediğimiz doğru şeylerle hareket eden malikler haklarını aldıkları için onların karşısında haksızlık yapan yöneticiler veya işte yönetim firmaları, işletmeleri dönüp bize zaman zaman yazıyorlar maalesef. İşte siz bildiğiniz gibi değil bu kanunlar, siz kanundan ne anlarsınız, her şey sizin anlattığınız gibi olamaz, niye bu adamları başımıza saldınız falan filan gibi zaman zaman telefonlarla, zaman zaman maillerle, zaman zaman mesajlarla da bu tip geri dönüşler alıyoruz. Ama işin en mutlu eden tarafı haklarını bilmeden hakkını almaya çalışan kişilerin en azından bizim üzerimizden o haklarını daha hızlı ve daha net bir şekilde almaları ve onun akabinde dönüp bize teşekkür etmeleri, işte yazı yollamaları, emsal gösterip bu, bu olaylar olmuşken sizden sonra bu, bu bilgilerle bunları yaptık demeleri bizi hakikaten mutlu ediyor. Ve e, bu hakikaten e, derin bir mevzu. Büyük şehirlerde fazla üstüne gidilmiyor. Ufak şehirlerde bu sıkıntılar daha çok. E, genelde e, bütün bölgelerden aranıyoruz. Yani şu ana kadar üç yüze yakın gelen mesaja, maile bir şekilde cevap vermişiz. Ve bunların içinde hemen hemen yüzde elli, yüzde altmışı tekrar dönüp bize teşekkür etmiş. Bu da güzel bir oran. Ve bu sizin hem beğenilerinizle hem bu kanaldaki videoları paylaşımınızla da alakalı. Bunlar ne kadar paylaşılıp elden ele giderse, bir yerlere ulaşırsa daha da net sonuçlar alacağız. Biz burada bir ticari işletme değiliz. Yani şu video kanalında bir ticari işletme değiliz. Normalde ticaretle uğraşan, hizmet sektöründe yönetim hizmeti veren bir firmayız. Ama bizim istediğimiz piyasadaki kötü firmaların ortadan kalkması ya da işlerini düzgün bir şekilde yapmaları. Çünkü bir yere teklif verip hadi bu işinizi alalım biz bu fiyata yapıyoruz dediğimiz anda şüpheden kurtulamıyoruz. Öyle değişik şeyler teklif edilmiş e, yazılar, dosyalar karşımıza çıkıyor ki bizim, biz bile bazen donup kalıyoruz. Adam kendi hesap numarasını vermiş. Firma yönetim işine talip. Ben diyor bu işi bu rakama yaparım. Hesap numaram bu. Paralarınızı buraya yatıracaksınız. İşletme projeniz bu. Aidatınız bu. E şimdi toplantı yapmadan, genelkurul kararı almadan, talepleri oylamadan, o taleplerle oluşacak gideri belirlemeden bu kişilere teklif vererek nasıl bir aidat oluşturdun sen? Ve kimseye tebliğ etmeden bu insanları nasıl borçlandırdın ki hesap numaranı veriyorsun, kendi şirketinin hesap numarası veriyorsun ve bu insanlara bana para yatırın diyorsun. Bu bir suçtur. Bütün binalarda şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bütün malikler ve kiracılar. Eğer birileri sizden elden para Tahsilatı yapıyorsa, fiş veya makbuzla hiç fark etmez. Orada her zaman kötü niyet var demiyorum ama yüzde elliden fazlası kötü niyetlidir. Bir bankaya hesap açmak şu anda on beş dakikanızı alır yönetici, yönetici olarak. Vergi numarası alacaksınız ki olmak zorunda. Bu vergi numarasıyla gidip bankada hesap açacaksınız. Ve herkese diyeceksiniz ki bana elden para ödemeyin. Banka orada, ödeme günleriniz bugünler, gidin oraya para ödeyin. Bunu yapmıyor insanlar. Elden para alarak elden para harcamaya başlıyorlar. O arada cepler karışıyor, hesaplar, kitaplar karışıyor iyi niyetle. Bir de bunu kötü niyetle yapanlar var. Sizden topladığı paralarla dışarıdan bir iş yaptırmış gibi görünüp yüz liralık işe beş yüz liralık fiş fatura kestiren kişiler var. Tabii bunlar e, sizin elinize cevap, e, cebinize el atmış kişiler olarak tarihe geçiyorlar ve bu şekilde anılıyorlar. Hiçbir zaman da kendilerini kurtaramıyorlar bu e, kötü anıştan. Bu yüzden e, başlıkta da olduğu gibi profesyonel yönetimler şart mı? Şart. Ama neye göre? Hangi kıstaslara göre bunu belirleyeceksiniz? O iş yapacağınız şahısla veya firmayla ne şekilde anlaşacaksınız? Bunlar çok önemli. İşte bugün bu konuda size bazı bilgiler vermek istiyorum. Bir firma size gelip teklif veriyorsa veya siz bir firmadan teklif istiyorsanız öncelikle şuna bakın. Bu firma ne zaman kurulmuş, ne işler yapmış, elinde kaç tane referans var bilgi alabileceğiniz ve e, belge olarak elinde ne var? Bu işi yaptığını iddia eden kişilerin elinde ne var? Bir üniversitenin eğitimine, eğitimine mi katılmış? Bir yerden sertifika mı almış? Kat mülkiyetiyle ilgili bir bilgi mi yapmış? Geçmişinde herhangi bir makalesi veya bir eğitimi şuyu buyu var. Bunlar göze alınmadığı sürece, sadece fiyata odaklı olduğunuz sürece sizin apartmanınız, sizin binanız bir şekilde soyulmaya mahkumdur. Kimse kusura bakmasın. Eğer ki bir firma da size gelip teklif verirken veya dosya verirken fiyattan ziyade ben kat mülkiyetine göre bunları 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 yaparım. Siz benden ne isterseniz ona göre fiyat veririm ve fiyatları beraber tespit ederiz diyorsa ondan korkmayın. Biz o yolda ilerliyoruz yıllardır ve hiçbir zaman çizgimizi bozmadık. Geçen gün olan bir olaydan size bahsedeyim yine. Hep böyle örneklerle gittiğimiz için yaşanmış örneklerle. Eskiden yaptığımız ve bıraktığımız bir yer bizden teklif istiyor. Biz ısrarla teklif vermiyoruz. Diyoruz ki sizin tekliften ziyade bilgiye ihtiyacınız var. Toplayın maliklerinizi, bilgi verelim. bir, iki, üç vermedik biz teklif. Daha sonrasında tekrar bizi arayanlar oldu eski tanıdığımız maliklerden. Dediler ki bir görüşelim. Olur. Gittik görüşmeye. Rezidans, işte sıkıntılar olmuş müteahhit firmayla toprak sahipleri arasında. Sonradan üçüncü elden alanlarla ve bir şekilde çözülmemiş bunlar. Kendi işlerinde yönetim yapılmış. Arkasından firmalardan teklif toplamaya başlamışlar çeşitli sanal ortamlarda ve firma adreslerine mail atarak. Teklifler gelmiş. Oraya kadar her şey güzel. Ama tekliflerin hepsinde bir aidat rakamı var belli olan. A firması diyor ki ben iki yüz lira aidat toplarım sizden. Öbürü diyor ki üç yüz lira. Öbürü diyor ki yüz elli lira.
Başkası diyor ki ben on lira aidat alırım sizden. Yani firma olarak daire başı. İşte diğeri başka değişik teklifler ama bizden ne yaptılarsa teklif alamadılar. Biz gittiğimizde dedik ki bakın sizin bu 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 problemleriniz var. Bunu söylüyorsunuz. Ve bu problemlere göre bir tane iki tane üç tane değil yani şu anda örnek verdiğim gibi. Onlarca problemleri olan bir bina. Bu problemlere göre size teklif veren firma aidatınızı nasıl belirleyebilir? Burada sizle toplantı yapmadan, oylamaya sunmadan, çoğunluğun reyini almadan, örneğin çatı yapılacaksa ben size çatı yapılacak diye teklif veriyorum ama genel kurulda belki buna karşı çıkacaklar olacak veya boya yapılacaksa ve bundan dolayı değerlendirmeniz çok sağlıklı olmayacak. Benim sizden istediğim, bizle anlaşma yapmayın, sözleşme de yapmayın. Tek yapacağınız genel kurul olsun. Genel kurulda taleplerinizi alın. Ve o taleplerle bize gelin. Deyin ki on beş gün içinde bize aidat bildirin. Yetki alın. Ve biz size diyelim ki tamam hep beraber firmalardan teklifleri toplayalım ne iş yapılacaksa. Ona göre demirbaş bütçeniz ve aidat bütçeniz meydana çıksın. Çıktıktan sonra arsa payına göre pay edelim veya metrekareye göre neyse yönetim planınızdaki sistem. Diyelim ki aidatınız bu. Biz bunu söyledik. İki ay boyunca bunu söyledik biz. Onlar iki ay sonra bizi anladılar ne demek istediğimizi. Ve e, olayın vehameti ortaya çıktı. Yani bir yere iş almak için değil, işi yapmak için teklif verilir ticarette. Ben o işi alıp ağzıma burnuma sürteceksem, o işi yapamayacaksam, insanları bir şekilde mağdur edeceksem, oraya ne teklif vermenin manası var ne de o işi almanın manası var. Piyasada belli fiyat şeyleri, aralıkları oluşmuş vaziyette zaten. Firmaların bu işlerle ilgili aldığı rakamlar belli. Bunun altına inenler tabii ki bunu beceremeyecek olan kişilerdir. Üstüne çıkanlar da fazla fahiş fiyat e, uyguladıklarından işi alamayacak kişilerdir. Orta noktada kalanlar, şansı olanlar adam gibi açık seçik davranan, bina adına hesap açıp onun haricinde hiçbir şeyine el sürmeyen, denetçi veya malik kararı haricinde hiçbir şekilde harcama yapmayan firmalardır. Dolayısıyla e, tekrar geliyorum aynı meseleye. Profesyonel yönetim şart mı? Şart. Ama bu şartın da şartları var. O seçeceğiniz firma veya şahıs size net olmak zorunda ve sizin arzularınıza göre hareket etmek zorunda. Aidatı kimse belirleyemez genel kurul haricinde. Genel kuruldan gelen e, talepler ve fiyat araştırmaları sonucu aidatlar meydana çıkar ve hiçbir zaman genel kurullar aidat belirleme yeri değildir. Bu Türkiye'de en büyük ve en sık yapılan hatadır. Genel kurullarda aidat belirlenmez, teklifler, talepler alınır, arkasından teklife döner. Tekliflerle seçilen firmaların verdiği fiyatlar sizin aidatlarınızı ve demirbaş giderlerinizi oluşturur. Bunu böyle yapmazsanız sıkıntı yaşarsınız.
Ve herkesin e, yan gözle baktığı bir sektör olursunuz. İşte biz yan gözle bakılan bir sektörün oyuncuları olmaktansa bu şekilde YouTube kanalımızda, işte normal hayatımızda, ofisimizde veya internet sitemiz üzerinden insanlara bilgi veren, insanları bilinçlendiren bir firma olmayı tercih ediyoruz. O yüzden size buradan bu bilgileri aktarıyoruz. Bu sebeple siz bizim videolarımızı lütfen paylaşın. Çünkü herkes bir binada oturuyor ve herkesin bina ile ilgili, yönetimle ilgili bir sıkıntısı e, şey var, şikayeti var. Bu şikayetleri çözebilmemiz için bizim gibi başka e, video yapan arkadaşlarımız da var. Bu işin uzmanları, hukukçu hocalarımız var, kat mülkiyeti uzmanlarımız var. Bunlardan bir tanesi Avukat Şeref Kısacık'tır, bir tanesi Ozan Özen'dir. Bu gibi kişilerin sayfalarına girin, e, YouTube'daki e, kanallarında gezin, bunların ne dediğini ve anlamaya çalışın. Ve ortak noktada zaten paylaş, e, birleştiğimizi göreceksiniz. Ortak nokta şeffaflık, güvenilirlik ve kat mülkiyeti kanununu yüzde yüz uygulamaktır. Bunu yaptığınız anda hiçbir yönetimde sıkıntı olmaz, hiçbir binada aksama olmaz, hiçbir alacağınız vereceğiniz yerde kalmaz. Bunlar için bizim gibi bu şekilde toplumsal hizmet yapan, sosyal sorumluluğunu yerine getiren kişi ve bu işte uğraşan üstadların videolarını sık sık her yerde paylaşın. Çünkü bu Türkiye'nin kanayan yarası. Ne meclis buna çare olabildi, ne de geç gelmiş geçmiş hükümetler çare olabildi. bin dokuz yüz altmış yılının kanunuyla yönetilen bir sistemde ancak bu kadar e, oluyor bazı şeyler. O yüzden de olmayan şeylerin üstüne gidebilmek için de biraz daha bilinçlenmesi lazım herkesin. Bu sebeple videomuzu paylaşın ve beğen tuşuna basın. Teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.